yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı, Türk demokrasi tarihi ve milli mücadelenin gidişatı açısından son derece mühim bir tarihtir. Peki yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihine giden süreç nasıldı? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide ne oldu? İşte cevabı. Erzurum'dan mebus seçilmiş olmasına rağmen Mustafa Kemal İstanbul'a gelmemişti. on yedi Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde Temsil Heyeti adına bir bildiri yayınlayarak yönetime el koyduğunu ve meclisin Ankara'da toplanacağını duyurdu. Böylelikle vatanın bütünlüğünü ve milletin özgürlüğünü halka dayandırarak kurtarmanın yolunu açmış oldu. Alınan seçim kararı sonrası İtilaf kuvvetleri güçlü oldukları bölgelerde seçim yapılmasını engelleyecek faaliyetlerde bulunuyorlardı. Buna karşılık ülkenin her köşesine ulaşmak amacıyla seçmen tabanı genişletildi. Nihayet Türkiye'nin yeni yasama organı işgal altındaki İstanbul'dan kaçıp gelen mebusların da katılımıyla Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde açıldı. Bu Türk milletinin iradesinin bir sembolü olarak ifade edebileceğimiz bir meclis, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihi ise Türk milletinin egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Mustafa Kemal'in başkanlığında yapılan toplantılarda meclise bu isim verildi. Meclis içinde bir icra heyeti oluşturulacak ve meclis başkanı bu heyetin de başkanı olacaktı. Mustafa Kemal'in imzasıyla yayımlanan genelgeyle yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde ülkenin her köşesinde törenler düzenlenmesi istendi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde halkın da katılımıyla Hacı Bayram Veli Camii'nde Mustafa Kemal ve milletvekilleri kıldıkları cuma namazı sonrasında meclise geldiler. İlk toplantı yüz on beş üyenin katılımıyla en yaşlı üye olan Sinop Milletvekili Şerif Bey'in başkanlığında açıldı. Mustafa Kemal söz alarak hangi şartlar altında bu toplantının gerçekleştiğini aktardı. Tam dört yıl sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde ise Mustafa Kemal yirmi üç Nisan gününü bayram olarak kutlanmasına karar vermiş. Sadece beş yıl sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde ise çocuklara armağan etmiştir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ise uluslararası bir boyut kazanmıştır. Böylece dünyada çocuklara bayram armağan eden ilk ve tek devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmuştur. Bu metnin hazırlanmasında konuyla ilgili Diyanet İslam Ansiklopedisi, Atam tarafından hazırlanan Türkiye Cumhuriyeti iki kitabı, İlber Ortaylı'nın Gazi Mustafa Kemal Atatürk isimli eseri ve Türkiye Büyük Millet Meclisi resmi internet sitesinde yer alan bilgilerden yararlanılmıştır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.